İki video çektiğimiz iki videoda bildiğiniz gibi iki tane Crow çıkarmıştık. Efsanevi çıkarma serimiz devam ediyor. Dikkatlice izleyin, atlamadan izleyin ki siz de çıkartın arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyorum, anlatıyorum size. Gördüğünüz gibi elimizde 13 tane savaşçımız var. Aktif savaşçımız var. Hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Çekiliş var arkadaşlar. 5 arkadaşıma birer pas veriyorum. 5000 aboneye ulaştığımızda tek yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açmanız, yorumlar kısmına iletişim bilgilerinizi belirtmeniz yeterli olacaktır. Hızlı bir şekilde videoya geçiyorum o zaman. Buradan ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldikten sonra dilimizi İngiltere yapıyoruz. İngiltere'yi seçtikten sonra tamam diyoruz. Girmesini bekliyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Seri bir şekilde savaşçılara geliyoruz. İki tane karakter efsanevi seçiyoruz. İki tane efsanevi seçeceksiniz. Ben Leon'u seçiyorum. 1, 20 defa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19 ve 20 defa Leon'u tamamladıktan sonra Amber'i seçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar ileriye sarmadan izleyin ki siz de çıkartın. Kupa yolunda giden kutuları önce açıyoruz. Seri bir şekilde bunu hemen Rosa'ya verelim güç puanı. Seri bir şekilde 100 altınımı aldım. Hemen seri bir şekilde bunu Sherry'e verelim arkadaşlar. Devam ediyorum. Açıyorum. 81 dedi. Kupa yolunu bitirdikten sonra unutmayın, en az elinizde 5 tane mega kutu olması lazım. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Efsanevi çıkartamazsınız. En az elinizde 5 tane mega kutu olacak şekilde. Yalnız böyle bir durum da var. Mega kutuları en sona saklayacaksınız. Önce normal savaş kutusunu, büyük kutuyu açıyorsunuz. Mega kutuyu en sonda açıyorsunuz. Hazırsanız açmaya başlayalım. Seri bir şekilde bir savaş kutusunu açıyorum. Bir şey vermedi arkadaşlar. 10 elmasımı aldım. Devam ediyorum. 3 dedi. Yine bir şey vermedi. Devam ediyorum.
Yine bir şey vermedi. Hızlı bir şekilde. Ama siz sona doğru izleyin arkadaşlar. Görün bak neler çıkartıyorum. 7.yi açtım. Hoppa. 42 dedi. Allah belanı vermesin. Devam ediyorum. Açtım seni. Devam ediyorum arkadaşlar seri bir şekilde. Ve geliyor. Geliyor. Bakalım ne vereceksin. Efsanevi bekliyorum. Evet. Olmadı bu ya. Bibi geldi arkadaşlar. O da iyi. Devam ediyorum seri bir şekilde. 3 dedi. Bir şey vermedi. Seri bir şekilde devam ediyorum. Bir Leon beklerdim ya. En azından bir Leon verseydin. Açtım yine. Yine bir şey vermedi. 10 elmasımı aldım. Yoluma devam ediyorum. Açıyorum. Yine bir şey vermedi. Savaş kutusunu açtım. 2 dedi. Arkadaşlar savaş kutusunda çıkartanlar var ya. Öyle bir şans yok ya. Bizde şans yok. Yok ama görün. Birazdan görün neler çıkartacağım. Açtım seni. 65 dedin. Vermedin yine. Devam ediyorum. Yine bir şey vermedi. Hızlı bir şekilde aldım elmaslarımı. Devam ediyorum. 97 dedi. Yine bir şey vermedi. Savaş kutusunu açtım. Gelsene lan. Vereceksin sen lan. Ve olmadı. Yine olmadı. Devam ediyoruz. Rico geldi arkadaşlar. Seri bir şekilde bunu yeni çıkan karakterimize veriyoruz. Bibi'ye verelim. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Açtım, 41 dedi. Bir Leon verir mi ya? Verir, vermesi lazım ya. Bu taktik işe yaraması lazım arkadaşlar. Bir efsanevi bekliyorum en azından. Açtım, devam ediyorum. 81 dedi. Bir şey vermedi. Hızlı bir şekilde devam ettim. Jeton katlayıcı da iyi. Devam ediyoruz yorumumuza. Hızlı bir şekilde açtım. Yine bir şey vermedi. Hızlı bir şekilde bunu da yeni çıkan karaktere verelim ya da Penny'e verelim. Vazgeçtim. Hızlı bir şekilde güç puanımızı Penny'e verdik. Devam ediyoruz yorumumuza. 35 dedi arkadaşlar. Pardon, 35. kutumuzu açıyoruz. Hiçbir şey vermedi. Hemen 10 elmasımızı aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. 2 dedi. Allah belanı vermesin diyorum. Devam ediyorum. Açtım.
Mega kutuda en sona sakladım. Mega kutuyu en sona saklarsanız arkadaşlar en az elinizde 5 tane olma şartıyla çıkacaktır bir efsanevi. Unutmayın, Leon çıkarma yüksünü şansınız daha yüksek olacak. Hızlı bir şekilde 41. sandığımı açtım. Ona da bir şey vermedi arkadaşlar. Güç puanını hangisine verelim? Deli'ye verelim. Verdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Ve son kutumuzu açtık arkadaşlar. Geldik en önemli kısma. Mega kutulara geldik. Bunu iyice dinleyin arkadaşlar. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Dilinizi değiştiriyorsunuz. İngilizce yaptığınız için tekrardan Poloski yapıyorsunuz dilinizi arkadaşlar. Okeyledikten sonra bekliyoruz biraz. Oyuna girmesini bekliyoruz. Hemen seri bir şekilde savaşçı bölümüne geliyoruz. İki tane arasında efsanevi seçiyoruz. Leon'u istiyorum ben. 1, 20 defa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pardon, 14'te kalmıştık arkadaşlar. Bir saniye. 15, 16, 17, 18, 19, 20 defa yaptıktan sonra şu anda mega kutuları açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakalım kaç karakter çıkardık. Toplamda 2 tane çıkarmışız. Olsun. Mega kutuda benim şansım yaver gideceğini düşünüyorum. Bu taktik işe yarayacağını düşünüyorum. Elimde 5 tane mega kutu olsaydı %100 Leon'u çıkartacaktım. Efsanevi çıkartacaktım. Hızlı bir şekilde mega kutuyu açıyorum. Açtım arkadaşlar. 6 dedi ve basıyorum yavaş yavaş. Açıyorum. Bakalım ne verecek bize. Hızlı bir şekilde Leon istiyorum ben. Devam ediyorum. Ve Frank geliyor arkadaşlar. Hemen buradan mega kutunun üstüne geliyoruz. Tekrardan yapıştırıyoruz. Açtım arkadaşlar. 5 dedi bu sefer.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey vermedi. Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Son iki tane kutu elimde kaldı. Elimde 5 tane olsaydı %100 Leon'u çıkartacaktım. Açtım 5 dedi. Son dakika 6 diyecek arkadaşlar. %10 yine Leon çıkartma şansım var. En sondakini yapıştırdım arkadaşlar. 6 diyecek. Ve 5 dedi arkadaşlar. Elimde 4 tane kutu olduğu için maalesef iyi karakterler alamadık arkadaşlar. Geçtiğimiz videolarda 2 tane Crow çıkardık. Elimizde ama 5-6 tane mega kutu olduğu için çıkardık arkadaşlar. Bugün bir ihtimal, yani ihtimali çıkma şansı zaten düşüktü. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.